Selamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Cuma gecemiz mübarek olsun arkadaşlar. Çok önemli bir yayındayız. Beraberiz. Muhteşem bir yayında yine birlikteyiz. Cuma gecesinin faziletleri ve Recep ayının son cuması arkadaşlar. Yarın Recep ayının son cuma günü. O yüzden asla kaçırmamamız gereken muhteşem bir gün. Bunun müjdesini sizlere bu yayınımızda vereceğim inşallah. Evet, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yeni gelenler. Recep ayının son cuması, muhteşem faziletler ve tabi cuma gecesi, yine cuma gecesinin birbirinden güzel faziletleri var. Seher vakitlerinin hepsi mübarektir. Duaların kabulü ve rahmet yönüyle bereketlidir. Bilhassa cuma gecelerinde duaların kabulü zirveye yükselir. Tabir yerindeyse rahmet cuşa gelir demişlerdir. Seher vaktinin tenha oluşu, kişinin yalnızca Rabbi ile baş başa kalışı, o vakitte yapılan duaya meleklerin şahit oluşu ve amin demeleri seher vaktinin özelliğindendir. Fakat icabet saati gizlidir. İcabet saatinin perşembe akşamından cuma günü ikindi namazına kadar geçen sürede gelip geçtiği belirtilmiştir. Yani bu iki süre arasında gizlidir. Büyükler, büyük hazretler icabet saatinin gizli olmasının cuma gününün faziletinin her saate teşmili açısından daha hayırlı olduğunu bildirirler. Yani cuma gününün her saatinin fazileti her an bir güzellik, her an bir güzellik içermekte. Bir gün Hazreti Ali radıyallahu anh Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek "Ya Resulallah, Kur'an'ı çabuk unutuyorum" dedi. Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam Allah'ın sana faydalı kılacağı, senden öğrenen kimsenin istifade edeceği, öğrendiklerini göğsünde sabit kılacak bir dua öğreteyim mi buyurdu ve devam etti. Perşembeyi cumaya bağlayan gecenin son 1/3'ünde kalkabilirsen kalk. Çünkü o an melekler hazır bulunur. Yapılan dua makbuldür.
Kardeşim Yakup da evlatlarına sizin için Rabbime istiğfar edeceğim. Hele cuma gecesi bir gelsin derdi. Eğer o vakitte kalkamazsan gecenin ortasında kalk. Bunda da muvaffak olamazsan gecenin evvelinde kalk. Namaz kıl. Müminler için ve senden önce gelip geçen mümin kardeşlerin için istiğfar et. Ve şöyle de: Allah'ım beni günahlardan ömrüm boyunca uzak eyle. Bana merhamet eyle. Bana faydası olmayan şeylere teşebbüsüm sebebiyle bana acı, razı olacağın şeylere yönelmeyi bana nasip et. Ey gökleri ve yeri yoktan var eden, celal, ikram ve erişilmez izzet sahibi olan Allah'ım! Ya Allah, Ya Rahman, celalin hakkı için, nurunun hakkı için kitabını bana öğrettiğin gibi ezberimde tutmayı da kalbime kolaylaştır. Razı olacağın şekilde okumamı nasip et. Ey semavat ve arzın yaratıcısı, celalin ve nurun hakkı için kitabınla gözlerimi nurlandırmanı, onunla dilimi açmanı, onunla kalbimi yarmanı, onunla göğsümü ferahlatmanı, onunla bedenimi yıkamanı istiyorum. Çünkü hakkı bulmakta bana ancak sen yardım edersin. Onu bana ancak sen nasip edersin. Her şeye ulaşmada güç ve kuvvet ancak büyük ve yüce olan Allah'tandır. Bu duayı 3, 5 veya 7 cuma yap. Allah'ın izniyle duana icabet edilecektir. Bu duayı yapan hiçbir mümin cevaptan mahrum kalmaz. İbn Abbas radıyallahu anh der ki, Hazreti Ali radıyallahu anh 5 veya 7 cuma geçti ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme aynı önceki mecliste tekrar gelerek, Ya Resulallah, daha önce 4-5 ayet ancak öğrenebiliyordum. Fakat unutuyordum. Bugün ise artık 40 kadar ayet öğrenebiliyorum ve unutmuyorum. Allah'ın kitabı sanki gözümün önüne geliyor gibi oluyor. Eskiden hadisi dinliyordum da arkadan bir tekrar etmek istediğimde aklımdan çıkıp gidiyordu. Bugün hadis dinleyip sonra onu bir başkasına istediğimde ondan tek bir harfi kaçırmadan anlatabiliyorum dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu söz üzerine Hazreti Ali radıyallahu anh'a, ey Hasan'ın babası, Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki sen kamil bir müminsin buyurdu. Evet arkadaşlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ali radıyallahu anh'a Bir müjdesiydi bu. Evet, Cuma gecesi özellikle ne demiş Efendimiz Hazreti Ali'ye? 3'te 1'inde kalk. Kalkamıyorsan daha erken kalk. Veya erken kalkamıyorsan geç vakitte kalk. Bir şekilde bir yerinde kalk yani. Önemli olan cuma gecesinde kalkmak. Şimdi zaten bu gece sahur gecesi biliyorsunuz. Yarın oruç günü. Binlerce, milyonlarca Müslüman inşallah bu gece oruca kalkacaklar. Çünkü Recep ayının son 3 günleri, son günlerinde oruç tutmak çok makbul, çok muteberdir arkadaşlar. Bu arada şu an yayında olan bütün dostlarımızdan ricam hemen yayınımızı bir beğenelim arkadaşlar. Şöyle şu an yayında 150 kişiyiz. Hızlıca yayınımızın sayısı 200'ü geçmesi lazım. 66 beğeni olmuş şu ana kadar. Bir 200'ü geçelim arkadaşlar. Allah hepinizden razı olsun. Destek olan herkesten razı olsun. Önemli bir yayın çünkü yayınımızda YouTube'da yine bildirim sıkıntısı var. O yüzden diğer kardeşlerimize de bildirim gitsin. Beğenmeyen kalmasın inşallah. Allah razı olsun hepinizden. Şimdi Cuma gününün muhteşem faziletleri var. Yarın özellikle Recep ayının son cuması arkadaşlar. Yani asla kaçmaması gereken bir cuma. İslam'da bazı vakitlerin diğer vakitlere nazaran üstünlüğü vardır. Örneğin Ramazan ayı diğer aylardan, Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlı kılınmıştır. Allah Teala böyle buyurmakta. Allah Celle Celaluhu şerefli kıldığı muhtelif zamanları Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla bildirilmiş. Bakın, Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla. Şimdi birileri çıkıyor diyor ya, hadisler geçersizdir. Biz sadece Kur'an'a bakarız. Bize Kur'an yeter diyorlar ya. Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla bildirilmiş. Allah-u Teala'nın muhtelif zamanları, özel kıldığı zamanlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu vakitlere mahsus davranış ve ibadetlere dikkat çekmiştir. Bu münhasır vakitlerden her hafta idrak edilen cuma günü inananların yenilenmesine ve toplanmasına vesile olan bir bayram günüdür. Cuma müminlerin bayram günüdür arkadaşlar. Yani çok önemli bir gün cuma günü. Cuma kelime anlamı itibariyle toplanmak demek, bir araya gelmek demek. Nitekim cuma gününde bütün müminler toplanıyorlar. Cuma günüyle ilgili ayet-i kerime var. Cuma günü ve cuma namazından Kur'an-ı Kerim'de aynı ismi alan surede şöyle buyuruyor. Yani Cuma suresi var aynı ismi dediği. Cuma suresinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Cuma günü ezanla namaz için çağrıldığınız zaman derhal Allah'ın zikrine gidin, camiye, Allah'ı anmaya, yani namaza gidin. Alışverişi, işi, gücü bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Elbette bunun aksi hayırlı değildir.
O namaz kılınınca da, yani cuma namazını kıldığınız zaman da namaz bittiğinde yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfundan nasibinizi arayın. Yani işe güce dağılın ve rızkınızı Rabbinizden bekleyin inşallah. Rabbinize tevekkül edin. Allah'ı çok zikredin ki dünya ve ahirette umduğunuza kavuşasınız. Kurtuluşa eresiniz. Cuma suresi 9. ve 10. ayet-i kerimelerde Rabbimiz böyle sesleniyor biz müminlere, Müslümanlara. Cuma gününün önemiyle ilgili Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakalım neler buyurmuş. Efendimiz Cuma gününe dair şöyle buyuruyor. Cuma günü günlerin efendisi ve Allah katında da en mühim olanıdır. O kurban ve Ramazan bayramı günlerinden daha mühimdir. Bakın, kurban ve Ramazan bayramı günlerinden daha mühimdir. Yani o kadar önemli ki Cuma günü Efendimiz'e salatü selam getirmeyi mutlaka ihmal etmeyin arkadaşlar. Allahü Teala'yı zikretmeyi, Kur'an-ı Kerim okumayı, Yasin-i Şerif okumayı, erkekler cuma namazına gitmeyi asla ihmal etmeyelim. Cuma gününde şu meziyetler vardır. Bakalım cuma günü neler gerçekleşmiş yeryüzünde. Allah Celle Celaluhu Adem'i o günde yarattı. Adem peygamberi. Allah Celle Celaluhu Hazreti Adem'i yeryüzüne o günde indirdi. O günde öyle bir an vardır ki kul haram bir şey istememek kaydıyla Allah'tan ne isterse mutlaka Allah ona verecektir. Kıyamet o günde kopacaktır. Yüce makama erişen melekler gök, yer, rüzgarlar, dağlar ve deniz cuma günü heybetinden korkarlar. Subhanallah. Kaynak İbn Mace, Ahmet bin Hanbel, Taberani. 5 vakit namaz ve bir sonraki cumaya kadar cuma namazı büyük günahlar işlenmediği sürece aralarındaki günahları affettirir. Kaynak Müslim, Tirmizi, İbn Mace, Ahmet bin Hanbel. Cuma gününde öyle bir an vardır ki şayet bir Müslüman namaz kılarken o vakte rastlar da Allah'tan bir şey isterse Allahü Teala ona dilediğini, istediğini, arzu ettiğini mutlaka verir buyurdu. Ve elleriyle onun çok az olduğunu işaret etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eliyle şöyle çok az bir an dedi. Kaynak Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, İbn Mace. Bütün sahih kaynaklarda var bu hadis. Kimse inkar etmeye sakın kalkışmasın.
Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden hiç kimse cuma günü oruç tutmasın. Ancak cumadan bir gün önce veya bir gün sonra oruç tutarsa bu müstesnadır. Şimdi Recep ayının 27. günü zaten Miraç Kandili'nin gecesinin günü oruç tuttuk. Bugün de oruç günüydü. Yarın da oruç günü. Dolayısıyla çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi de arkadaşlar tutun. Çünkü neden? Recep ayının en son günü cumartesi günü. Pazar günü Şaban ayı başlıyor. O yüzden cumartesi de tutmak isteyenler, sağlığı yerinde olanlar mutlaka tutsunlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bugüne özel yaptığı ve tavsiye ettiği işleri şöyle bir düşünelim. Cuma gününde neler Efendimiz ne güzel açıklamalar yapmış. Cuma gününün öneminden bahsetmiş. Cuma gününe özel olarak temizlenmek de lazım arkadaşlar. Mutlaka gusül abdesti alın, banyoya girin. Cuma abdesti almaya niyet ettim diyerek güzelce tepeden tırnağa tertemiz yıkanın. İnşallah bu sizin hayrınıza olacaktır. Rabbimizin affına vesile olmuş olursunuz. Sadece cuma gününde almış olduğunuz gusül abdesti, o duş ile niyetinizde ne var? Cuma abdesti almaya niyet ettim. Bu niyetle yaparsanız Allah'ın izniyle affedilmiş kullardan olursunuz inşallah. Evet, bu arada yayınımızda olup da henüz videomuzu beğenmeyen kardeşlerimiz varsa hızlıca bir beğeni versinler inşallah. Evet, şu an 150 kişiyiz yayında. Rabbim hepinizden razı olsun arkadaşlar. Çok önemli bir gece. Neden? Recep ayının son cuma gecesi. Bakın, Allah-u Teala'nın ayındayız, Recep ayı ve şu an Recep ayının son cuma gecesindeyiz. Yarın da son cuma günü. Şöyle kısa bir dua yapayım. Sizler de duamıza amin deyin. Filistinli kardeşlerimize de tabii ki de edeceğiz. Duamızda yer vereceğiz. Yayından ayrılmayalım ve duamıza güçlü bir şekilde amin diyelim arkadaşlar. Rabbim hepinizden razı olsun. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ım bizi günahlardan ömrümüz boyunca uzak tut. Bizlere merhamet eyle. Bize faydası olmayan şeylere teşebbüs etmemiz sebebiyle bizlere acı. Ya Rabbi, faydası olmayan şeyleri bizlerden uzaklaştır. Razı olacağın şeylere yönelmeyi cümlemize nasip eyle. Şu mübarek cuma gecesi hürmetine, Recep ayının son cuması hürmetine bütün günahlarımızı Af ve mağfiret eyle Allah'ım. Geçmişlerimize de rahmet eyle. Geçmişlerimiz arasında kabir azabı yaşayanlar var ise sen onların kabir azabını sona erdir, bertaraf kıl ya Rabbi. Ya Rabbi, razı olacağın şeylere yönelmeyi cümlemize nasip eyle. Bizlerden razı ol. Ya Rabbi, bizleri razı et. Kanaatkar ehli olan kullarından eyle bizleri. Ey gökleri ve yeri yoktan var eden, celal, ikram ve erişilmez izzet sahibi olan Allah'ım. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Latif, celalin hakkı için, nurunun hakkı için kitabını bizlere öğrettiğin gibi ezberimizde tutmayı da kalbimize kolaylaştır. Ya Rabbi, ezberlediğimiz Kur'an-ı Kerim'i bizlere unutturma. Tekrarını kolay eyle. Nefsimize bazen ağır gelse de tekrarını bizlere kolaylaştır Allah'ım. Razı olacağın şekilde okumayı cümlemize nasip eyle. Ey semavat ve arzın yaratıcısı, celalin ve nurun hakkı için kitabınla gözlerimizi nurlandırmanı, onunla dilimizi açmanı, onunla kalbimizi yarmanı, onunla göğsümüzü ferahlatmanı, onunla bedenimizi yıkamanı istiyoruz Allah'ım. Bizleri yıka ya Rabbi. Rahmet yağmurlarınla bizleri yıka Allah'ım. Ya Rabbi, bizlere yardım eyle. Özellikle Gazze'deki kardeşlerimize yardım eyle. Şu an senden yardım beklemekteler ve inşallah zafer yakındır. Ya Rabbi, sen onları muzaffer eyle. Ya Rabbi, görünmeyen meleklerine destekle. Kardeşlerimize yardım et ya Rabbi. Ya Rabbi, cümlemizi bu gece hürmetine affeyle. Şu an bu yayında olup da duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizi affeyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz bu arada yayınımıza. Güzel bir cuma gecesindeyiz. Rabbim bütün günahlarımızı affeylesin. Şu an yayında olup da henüz yayını beğenmeyen kardeşler varsa hızlıca bir beğeni verelim arkadaşlar. Şu an 200 kişiyiz. 149 beğenimiz var. Bir 200'ü geçelim Allah'ın izniyle inşallah. Önemli bir gecedeyiz arkadaşlar. Recep ayının son cuma gecesindeyiz. Rabbim bütün günahlarımızı affeylesin. Bütün sıkıntılarımızı gidersin inşallah. Evet, gecemiz mübarek olsun. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı, yorum kısmına bir amin yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.